Merhaba arkadaşlar, yeni bir kutu açılımıyla birlikteyiz. Bakalım sürpriz kutumuzda neler var. Wow. Bir tane fincan. Güzel bir kupa. Büyük ihtimal alçıdan. Bu neymiş? Parfüm. Mini parfüm şişesi. Çantamızda taşımak için bu da güzel. Sonra yelpaze. Wow. Çok güzel. <laughs> Bakalım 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 başka neler varmış. Oy, sen şuraya gel. Lotus tokamız varmış. Rengi de çok güzel. Sanki mat. Güzel bir rengi var. Bayıldım. Buna uygun bir elbisem var. Yakışacak. Sonra minik minik tokalar. Bu benim minnoşuma hediyem olacak. Çok tatlı bir tokalar. Sonra bir tane anahtarlık. Aa, çok tatlı flamingolar. Şöyle yaklaştırayım. Gördünüz mü? Çok güzel. Hem açıcık olarak da kullanıyoruz anahtarlığı. Ve toka. Bu da benim Lilime Pospip. Bunu çalışırken kullanırım, lazım oluyor. Bu da dudak lipi. Kışın kullanıyoruz, malum kış geliyor. Aloe vera özlüymüş. Şöyle sileyim, renk yok. Güzel. Dudak koruyucusu olarak kullanabiliriz bunu. Sanki biraz pembe iz kaldı. Renk değiştiriyor galiba. Kitap ayıraçlarım. Benim gibi kitap okumayı seven biri için harika. Takma tırnak kullanmıyorum ama yine takma tırnak geldi bana. Neyse, bu da dursun. Hediye ederiz birine. Minik kitabım, minik defterim. Sonra bu neymiş? Bu, bu, bu tütsü, tütsü şeysi. Aa, tütsü kayı. <gasps> Mis gibi kokuyor yalnız bu tütsüler, harika. Bayıldım, bayıldım, bayıldım. Hemen yakacağım bir tane. Bu. Aa, göz açıp kapanıyor, bak bak. Gördün mü? <laughs> Göz açıp kapanıyor. Neyse, bu da çift taraflı ayna. Bir yandan göründüm fark edilmeden ama kapatayım. <laughs> Harika. Bu neymiş? Ay, altın mı göndermişler bana ya? Ha, Bitcoin. Bitcoin kaç lira arkadaşlar? beş milyon civarı diye biliyorum ama bir tane de kalem. Ya çok bayılıyorum ben bu hediye kutusu açılımlarına. Baksanıza bir sürü şey çıktı içine. Bu kadar küçük kutuya bunlar nasıl sığdı? Harika, bayıldım. Çok beğendim arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize çok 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 iyi bakın. Seviyorum.